Hazreti Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sirruhul Ali Hazretleri ne buyurmuş? Et-tasavvuf Seyyid-ü Taife, Allah dostlarının efendisidir. Onun için onun tarifi herkese benzemez. Tasavvuf neymiş? Hifzul evkat. Vakitleri korumak. Şimdi sen burada dinlediğinde vakitleri korumuş oluyor musun? Şimdi bu sohbet edince maç seyretseydin ne oldu? Vakti zayi. Dırdır etseydin, dünya kelam konuşsaydın birileriyle vakti zayi. Hanımından kavga etmeyecekseniz ama, iki muhabbetin sonunda kavga etmeyecekseniz, muhabbet ediyorsan zayiata girmez. Çocuklarınla şakalaşıyorsan, latif ediyorsan zayiata girmez. Ama haddini bileceksin. Sabaha kadar da çocuklarla ha ha hi yapılmaz yani. Deli misin nesin? İşin gücün yok mu senin? Sabah yani işe gitmeyecek misin? Uyuyacaksın da. Saat 3'e kadar lagaluga olur mu? Ha, meşru şekilde insan şakalaşır. Ayrı bir şey. O da eşiyle çocuğuyla ayrı bir şey. Bizimkiler ne yapıyor? Başkasının eşiyle şakalaşıyor. Niye? Karı erkek beraber oturuyorlar. Öbür karının kocası bunun hanımıyla konuşuyor, o da ondan konuşuyor. Birbirini dansa bile kaldırıyorlar biliyorsunuz. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu baloları falan biliyorsunuz. Herkes başkası.